Hızlı koşma niye basmıyor benim bazen? <laughs> Şuraya bir yere saklanayım. Geliyor. Aa, beni göremedi.
Baba saklan sen.
Aa gördü. Aa gördü. Kaç.
Baba birini patates edecek.
Muhammed kaç.
<laughs> Oh!
<laughs> Benim bir canım kaldı. Merhaba arkadaşlar, Oyunmania kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok deli, çılgın, bir o kadar da çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bu oyun Roblox'un en tutulan oyunlarından bir tanesi, en kalabalık oynanan oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Değil mi Muhammed?
Evet baba, bugün Dandy'nin dünyasını oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Dandy'nin dünyasındayız. Dandy'nin dünyasını oynuyoruz. Bu oyunda arkadaşlar bizi bir bölüme atıyorlar. Orada yerlerden bulduğumuz eşyaları topluyoruz ve yağ mekanizmalarını çalıştırıyoruz. Ama bu esnada yakalanmamaya çalışacağız. Canavarlara yakalanmayacağız. Canavarlara yakalanırsak 3 tane hakkımız var. 3 tane hakkımız biterse patates oluyoruz, değil mi?
Evet baba, 3 tane hakkımız biterse patates oluyoruz.
Hemen başlayalım mı oyuna Muhammed? Arkadaşları da beklettirmeyelim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza da abone olup videoya like atarsanız seviniriz.
Sağ üst köşede duran Roblox parodileri kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hemen burada ona da abone olursanız çok güzel videolar, hikayeler var. Kaçırmayın. Hemen başlıyoruz Muhammed, gel. Evet arkadaşlar, yeni bölümümüz, yeni oyunumuz başladı. Bakalım 6 kişiyiz. 6 kişiyle buradan kaçabilecek miyiz? Mekanizmaları çalıştırabilecek miyiz Muhammed?
Bence çalıştıracağız baba.
Evet, kapının açılmasını bekliyoruz arkadaşlar ve kapı açıldı. Açılmadı. Açıl, açıl.
Açın.
Açıl sana kapı.
Oh!
Evet arkadaşlar, dışarıya çıktık. Canavarlar var mı Muhammed?
Baba şu anda gözükmüyor.
Aa, açıyorlar. Bir tanesi bir yeri açıyor.
Evet açıyor.
Aa, bir diğerini de sen açsana, nerede? Aa, canavar.
Baba.
Kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs> Baba bir tane daha canavar var.
Muhammed, bir sürü canavar var etrafta. Beni gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü.
Ben açıyorum, ben açıyorum. Sen oyala. Oyala, ortadayım ben.
Ya kaç tane canavar var?
Ha.
Mesela bence var ya ki kişi sayısı ne kadar çok olursa o kadar çok canavar geliyor Muhammed.
Hayır. Beni yedi, beni yedi. Baba beni patates edecek.
Ya kaç o zaman?
Ya baba 2 tane canavar var.
Kaç, hepsinden kaçacaksın. Yani vitesi 5'e tak kaç Muhammed, yapacak bir şey yok.
Vitesi nasıl 5'e takayım baba?
<laughs> Koşmaya basacaksın, kaçacaksın.
Hayır beni gördü baba ya.
Baksana bir sürü canavar var her tarafta.
Patates olacağım ben.
Muhammed ben nasıl kaçayım? Aa, geldi, beni de gördü.
<laughs>
Anam kaç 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 kaç.
Herkese bir canavar veriyor demek ki.
Evet, kişi başına bir canavar. Kişi sayısı ne kadar çok olursa o kadar çok canavar oluyor. Baksana burada.
Allah.
Yakaladı. Kaçıyorum.
Baba yakaladı mı seni?
Yok, yakalamadı da kaçtım. Son sürat kaçıyorum ama peşimdeler. 3-5 tane peşimdeler.
Şunu yapayım bari.
Daha kimse bir şey açamadı. Sen açıyorsun.
Açıyorum işte.
Aç ama arkanda canavar var. Bak arkandalar. 2 tane. Muhammed geliyorlar. Kaç.
Ay!
Kaç.
Baba birisi adam ya.
Yakalandı.
Adam mı?
He, bir tanesi adam.
Canavar gibi tipi. Ben nereden bileceğim hangisi canavar oldu? İkisi birbirine benziyor.
Baba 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 patates olacağım.
Muhammed nereye?
Hayır, bir canım kaldı.
Yapma be.
Bir sürü canavar var baba.
Bak bir tane kaldı. Şunu da açayım. Dur ben açayım. Aa, açılmış ya burası.
Açtım ya.
Aa, iki tane yer açılmış. Koş. Koş koş koş. Başka bir tane bulalım Muhammed.
Evet baba ya.
Bombayı alayım ben, bombayı.
Demek ki baba bir sürü kişi girmek daha çok zarar ediyor.
Evet.
Burada açılmış.
Burası da açıldı. Ne kadar çok canavar olursa o kadar şey oluyor. Canavar çıkıyor.
Evet.
Kişi başına bir tane canavar mı veriyor acaba? Bak bir tane canavar şuraya sıkışmış.
Yok o canavar değil baba.
Adam mı o?
Adam.
Ya nereden bileceğiz ki biz canavar mı adam mı olduğunu?
<laughs>
Hepsi birbirine benziyor bunların.
Bak.
Diğer şeyi bulamadım açma yerini. O Ah şu geyik geyik.
Açma yerini ben de.
Aa, o da adam. Canavara benziyor bunlar Muhammed.
Evet o hepsi canavara benziyor.
Nereden bileceğiz ki canavar hangisi, geyik hangisi, şey hangisi?
Aa, 3 tane açıldı.
Ah, ah canavar burada.
Baba görmedi seni, kaç. Gördü.
Görmedi. Gördü mü?
Gördü gördü.
Lan niye geliyorsunuz ya? Gördü beni Muhammed. Geliyor. <laughs> Geliyor geliyor.
Baba alsam mı almasam mı ya?
Neyi?
Bak şurada bir tane şey var.
Peşimi bıraktı. Al al, yerde gördüklerini al.
Şunu.
Patlarsa da artık patlar yapacak.
Ama baba. Baba.
Ah!
<laughs> Baba görmedi görmedi.
Nereden gördü beni? Aa, çıkış açıldı Muhammed.
Çıkış açıldı.
Muhammed çıkış açıldı, çıkış. Koş.
Ben girdim.
Herkes açmış, çıkış açıldı. Koşun arkadaşlar, ikinci bölüme doğru gidiyoruz.
Bir canım var ama benim.
Ve geldim. Ben de geldim. Herkes geldi mi? Bir kişi kaldı dışarıda herhalde.
Herhalde.
Asansör kapanıyor. Aa geldi, o da geldi. Tamam. Hepsi geldi.
Abba.
Tamam, hepsi geldi.
<laughs>
Bakalım ne hediyeler gelecek bize.
Bakalım.
Ama bende hiç kaset yok ya. 13 tane kasetim var.
25 tane olsaydı alabilirdim ama 20 tane oldu.
Arkadaşlar topladığınız kasetlerle buradan işte hediye alacaksınız kendinize ama yok. Bende 13 tane var.
Yok, bende de yok.
Sıradaki bölümümüzde ne çıkacak onu merak ediyorum. Arkadaşlar sıradaki bölümde ne çıkacak acaba?
Açılıyor baba.
Açılsın. Açılsam açıl.
Açılmadı.
Açılmıyor.
Kapılar açılıyor.
Açılın.
Açıldı.
Açılsam. Aa, açıldı. Muhammed canavar önümüzde çıkmadı.
Baba, baba öldüm.
Aa orada. Ya dur dakika, hemen canavar çıktı.
Öldüm.
Ne oldu, canavara mı çarptın sen?
Patates oldum baba.
Benim peşime niye getiriyorsun bunu ya? Muhammed rahmetli oldu arkadaşlar. Muhammed rahmetli oldu. Kaçıyorum ben.
Baba çok kişi girmek çok zarar ediyorsun.
Evet, ne kadar çok kişi olursa o kadar sıkıntılı biliyorsun ya. Aa burada bir tane açayım burayı. Neyse buraya gelmez canavar zaten. Burası kuytu köşe.
Neredesin sen?
Evet buradan arkadaşlar böyle basarak açıyorsunuz işte bunları.
<laughs>
Harika iş. Tam sarının ortasında durdurursanız daha hızlı doldurursunuz bunu. Benim buraya gelmez.
Baba canavar geliyor.
Burası kuytu köşe bir yer.
<laughs> Gelmiyor zaten.
Tam kuytu köşedeyim, buraya gelmez o yüzden. Bir tane açıldı bile baksana. 4 tanenin bir tanesini açtılar.
Evet. <laughs>
Ve ben de ikinciyi açmak üzereyim. İkinci de açılmak üzere. Açtım ikinciyi.
Açtın.
Arkadaşlar ikinciyi açtık.
Bitirmem gereken başka makineler de mi var diyorsun baba?
Baba geliyor.
Aa, nerede gördü beni ya? Gitti canım, gitti bir tane ya Muhammed.
Adam getirmiş sanayım.
Adam zaten hep peşimde dolandırtıyor bu beni. Allah'ım. Muhammed nerede?
Bilmiyorum ki baba.
Canavar. Aa, orada bir tanesi açılmış. Aa, bir tane de buradaki de açılmış.
Açılmış mı?
Son bir tane kalmış. O nerede?
E baba nerede o?
Son bir tane kalmış. Ama nerede o bir tanesi? Arkadaşlar, ah, canavar geliyor.
Baba. <laughs> Gelmiyor, gelmiyor.
<laughs> Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Sen adamları hep canavar zannediyorsun.
Ne bileyim, adamlar canavara benziyor hep zaten.
<laughs>
Tipleri hepsinin birbirine benziyor.
Aha, biri patates oldu.
Evet, ses geldi. Aa, kaset var burada. Bomba da var, kaset de var, alayım.
Al kaseti al.
Kaseti de aldım, bombayı da aldım. Aa, gördü mü beni?
Baba tamamlandı makineler.
Asansör açıldı. Asansör açıldı Muhammed.
Açıldı, geç.
Çıkış, çıkış, koş. Biri açtı asansörü.
Baba 3. bölümde ne olduğunu biliyorsun.
Canavarlar var, nasıl yetişeceğim? Asansör nerede? Aa, burada.
Orada.
Aa, canavarlar, koş. Koş, yakalama. <laughs> Girdim.
Baba.
Girdim içeri.
Bir canın kaldı ama bir.
Evet, bir canım kaldı. Diğer bölümde de bir canla mı devam edeceğiz?
Baba ne olacak biliyor musun diğer bölümde?
Ne olacak?
Kurt gelecek.
Kurt mu?
He.
Ayvayı yedik. Muhammed, şuradan bir şeyler alabilir miyim?
Ayvayı yedin.
44 tane kasetim var, alabilirim.
<laughs> Var, alabilirsin.
Aç gözlü, bu ne? Rehberlik, bastırma.
He.
Bunu seçeyim ben. Bastırma daha iyi. Ve yeni bölümümüz açılıyor.
Bakalım. Bakalım ne olacak.
Evet, açıldı Muhammed.
Ve kurt var baba, dikkatli.
Aa, ilk bir burada bir tane var, açayım hemen burayı.
Dikkatli ol, kurt olabilir baba.
Kurt olsa da ben burayı açıyorum. Arkadaşlar ben burayı açıyorum, diğerlerini siz halledin. Sakın buraya getirmeyin.
Baba bu arada kurt hemen algılıyor ha sen yanlış yaptığında.
Yapma ya.
Evet, hiç yanlış yapmaman lazım.
O zaman yanlış yapar yapmaz direkt buradan kaçmak lazım.
Evet.
Arkadaşlar yanlış yaptığınız zaman bir ses çıkartıyor. Hemen canavarlar o sesi duyuyor ve geliyor yanınıza.
Ama bazı canavarlar algılayamıyor baba.
Niye, sağırlar mı?
Evet.
O da güzel.
Ha, biri patates.
Ve ben birini açtım.
Biri patates.
Aa, deme. Bir tane açtık daha ya. Dur. Nerede? Başka var mı?
Bak bak orada bir tane canavar var.
Canavarı boş ver. Şey var mı? Dur, şunu da alayım, kaç.
Al. Alma.
Alıp kaçıyorum oradan çünkü aldım.
Alamadın ki. Heh.
Bir şeyler çıkıyor yoksa içinden. Bazen canavarlar çıkabiliyor içinden. Burada bir şey yok.
Evet.
Nerede açma yerleri? Aa, canavar.
Geliyor geliyor canavar.
Ne zaman gördü beni ya? Gördü mü beni?
O gördü gördü, kaç.
Koşma. Koşmuyor. Koş.
<laughs> Bak orada bir tane daha var ya.
<laughs> Muhammed, burası çıkmaz sokak. Dur saklanayım da ondan sonra geliyor. Geliyor mu? Ha, orada beni göremedi.
<laughs> Göremedim.
Geri gitti. Bak orada dolanıyor, geri gidiyor. Beni göremedi.
Neyse sen şu yağ deposunu al da.
Kaç tane var?
2 tane tamamlandı.
Bunlar ne alıyoruz biz? Ben bunları yağ deposu, bunları dolduruyoruz değil mi oraya?
Hayır baba, bunlar senin yeni karakter almana işe yarıyor.
He.
Evet.
Dur bakayım, oradan gidiyor. Bak bak orada. Gördün mü? Buraya gelir mi acaba?
Evet baba.
Yok, gelmiyor. Orada dolaşıyor, gelmiyor. Muhammed, açma yerleri yukarıda. Ben oraya nasıl çıkacağım? Çıksam beni görür bunlar.
Baba bizde burada şey vardı, köpek.
Evet, geçen sefer öyleydi de şimdi öyle değil.
<laughs>
Aa, iki tane canavar yukarıda. Ben kaç kişi kaldı?
2 tane değil, bir tane canavar var baba.
Ha, yukarıdaki adammış.
O adam adam.
Aa, orada da aşağıda da bir canavar var, gördün mü?
Evet, 2 canavar var.
Şöyle şu çikolatayı alayım bari, şekeri.
3 tane tamamlandı.
Şuradan bir şeker yiyeyim ya.
Ye, Hızını arttırıyor.
Arttırıyor da şunlardan kaçamıyorum ki. Baksana dolanıyorlar.
Evet o.
Biri yukarıda, biri aşağıda.
Geldi geldi.
O canavar değil. Dur beni kandırma.
<laughs>
Aa, bir tanesi yukarıda açıyor.
Herhalde.
Diğer yer nerede?
Baba bitiyor zaten. O son.
Aa, gördüm. Gördüm.
Baba o son makine.
Son mu?
Evet.
Evet, ne çabuk açtılar.
Bitti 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 bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Aa, çıkış açıldı ben.
Çıkışa git.
Yağları aldım ben. Bir sürü yağ aldım. Çık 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 koş.
Baba koş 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 koş.
Şu yağı da alayım mı giderken?
Ya alma alma, belki ölürsün.
Aldım. Yok ölmem, aldım. Aldım aldım, çıkış 17 16 ve geldik. Çıkışa geldim. Geldim arkadaşlar, ben de geldim.
Beşin, baba dördüncü bölüm.
Ve 4. bölüme geldik.
Ama 4 kişisiniz.
Nasıl oynuyoruz ama Muhammed?
Evet 3 kişi kaldınız. Bir şey al dükkandan.
Çok şirin. Aha, ne alayım?
Şeker al.
Bant mı alayım?
Talimat. Mı yoksa?
Bant aldım ben. Bant ne?
Tamam. Bant, şeker almışsın.
Aa, şeker almışım. Bir tane daha alayım. Dur şu bantı da alayım.
Bant, yeterli bantın yok.
Bant ne işe yarıyor? Talimat bir makine 10 saniye boyunca çıkarma hızını %50 arttırmak için bu Oo, %50.
Bilmem. Uy.
O zaman ben bir makineye girmeden önce bunu basacağım direktmen.
Yani baba. <laughs> Evet bas.
Evet, yeni bölümümüz açıldı.
Tamam başladı yeni bölüm.
Aa, direkt canavarın önünde doğduk ya.
Hemen yanında ya.
Dur, dur bakayım.
Baba şekeri mi bastın sen?
Yo, ben bir şey basmadım da.
Ha.
O makine, dur, makine var orada, niye gitmedin? Adam gitmedi, dur.
Aç o zaman.
Ben şuna önce bir basayım. Sonra hop, bak bak hızlı olacak şimdi.
Bas bas şimdi bas.
Şimdi mi basacağız?
Evet heh.
Evet.
Şimdi hızlı olacak.
Aa, bayağı hızlandı. Arkadaşlar hızını iki kat katlıyor.
Baksana. Evet baba ya çok iyi.
Anında doldurdum baksana.
%50 hızı arttırdı.
Zaten canavarlar gelene kadar ben bunu doldururum o zamana kadar.
<laughs> Baksana doldu bile.
Ve doldurdum zaten.
Ama bitti baba. Şeyin bitti.
Ne bitti? Olsun, doldu zaten. Ve doldu. Birinciyi tamamladım.
Birinciyi tamamladık baba.
Sırada nerede var? Dur bakayım sırada nerede var?
Bilmiyorum ki. Şekerin de var ama baba.
Şeker de var. Şekeri her zaman basabiliriz de. Şey nerede? Aa, yerlerde çikolatalar var. Alalım onları. Çikolataları da al. Al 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 al.
Ama baba canavar çıkarsa ne yapacaksın?
Aa, rahmetli oluruz. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Zaten son canım kalmış benim. Dokunsa öleceğim.
Evet.
Muhammed nerede? Diğer açma yerleri.
Bilmiyorum. Aa 3 tane açıldı.
Aa, 3 tane oldu bile.
<laughs> Baba demek ki çok kolay oluyor.
Vallahi çok kişi olunca kolay oluyor.
Onu alma, onu alma, onu alma.
Nereden biliyorsun?
Canavar vardır baba.
Bence alayım.
Alma.
Alacağım.
Alma baba, alma bak.
Neyse almıyorum. 5. Aa, açıldı.
Ha açıldı bak.
Koş. Dur giderken alayım. Bak yağmış.
<laughs>
Aa, canavar orada Muhammed.
Baba diğer taraftan git.
Önüme doğdu ya. Tam da önümde çıktı. İyi bu yoldan.
Neyse. <laughs> Çıkmaz.
Aa, çıkmaz sokak. Nerede bu yer? Ah, buldum.
Ha burada burada burada.
Aa, canavar var orada.
Aa, hayır.
Muhammed öldüm. Aa, gider ayak ya. Olur mu ya? Evet arkadaşlar, yeni oyunumuz başlıyor. Birazdan ilk kat için start verilecek. İlk katımız hazırlanıyor.
Evet baba hazırlanıyor şu anda.
Bakalım Muhammed, 4 kişiyiz şu an. 4 kişiyle başarabilecek miyiz?
Başaracağız bence baba.
Aa, hemen yaratığın dibinde doğdum ya.
Canavar var.
Koş.
Sen mi?
Evet koş.
Gel baba biz makineleri açalım.
Muhammed çikolataları da al. Yerlerden çikolataları al. Ben bir tane çikolata aldım.
Alacağım ama. Baba şeyleri aç.
Açamıyoruz, peşimizde canavar.
Açıyorum ben şu anda.
Muhammed peşimde canavar. <laughs> Koş.
Hop.
Aa, yetişti bana.
Tamam. Baba benim orta odaya getirme.
Al bombayı al.
Orta odaya getirme.
Getirmiyorum da kaçamıyorum da. Hızlı koşma niye basmıyor benim bazen? <laughs> Şuraya bir yere saklanayım. Geliyor. Aa, beni göremedi.
Baba saklan sen.
Aa gördü. Aa gördü. Kaç.
Baba birini patates edecek.
Muhammed kaç.
<laughs>
<laughs> Benim bir canım kaldı. Muhammed senin odaya girmiş.
Baba benim odaya girmiş. Beni yok ediyor.
Evet senin odaya girmiş. <laughs> Senin odaya girmiş. Benim bir canım kaldı, bir canım.
Saklandım.
Dur şunları da alayım, toplayayım.
Saklandım baba. <laughs>
Çikolataları falan toplayalım. Ben şuraya saklanayım da bir... Aa, kasetler.
Oo.
Kasetleri almayı unutmayın arkadaşlar. Bu kasetlerle birlikte çok güzel hediyeler alacaksınız. Kasetler size bir sürü hediye kazandıracak. Muhammed ben çikolata yiyorum.
Baba ye sen ye.
Bütün çikolataları yiyeceğim. Şurada bu ne?
Heh, bir tane makineyi yaptık.
Beceri şekeri diyor. Onu da yiyeyim bari.
Baba iki tane makine yapıldı. Diğerlerini bulacağız şimdi.
Evet iki tanesi yapıldı. Diğerleri nerede acaba? Ben şunları toplayayım.
Nerede?
Çikolataları, mukolataları hepsini topluyorum.
Biri beni gördü gördü gördü.
Aa orada canavar orada.
Canavar gördü.
Aa beni de gördü. Muhammed benim son hakkım. Son hakkım, kaçın.
Son mu hakkın?
Kaçın. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Baba.
<laughs> Var ya son hakkım dokunsa ben ölecektim ha.
Benim son hakkım değil ama.
Ben kaçtım. Beni bulamaz.
Sen kaç. Hayır beni gördü beni gördü beni gördü.
Beni bulamaz. Ben kaçtım. Beni bulamaz.
Hayır bana dokunacak baba. Bir canım var, son bir can.
Aa gelmiş yanımda Muhammed. Bu ne ara geldi ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Kaçamıyorum ki beş.
Baba bana getirme. Benim bir canım var.
Aa burada da var. Her tarafta varlar Muhammed, dayanıklılığım bitti.
Baba bana getirdin ya.
Dayanıklılığım bitti. Koşamıyorum.
<laughs> Bitti mi?
Koşamıyorum. Kaldım burada. Kaldım burada dayanıklı. Ay yok değdi bana. Aa öldüm Muhammed, ben öldüm.
Baba.
Evet sevgili canlar, bugünlük de bu muhteşem oyunun sonuna geldik. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. Siz de eğlendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı da unutmayın.
Arkadaşlar bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.